Herkese merhabalar. Smyrna'dan İzmir'e kentin gündeminde bu hafta İnsanoğlunun en önemli ihtiyaçlarından birini, barınma ihtiyacını konuşacağız. Evet, AKP hükümeti yine bir seçim öncesi, yine bir sosyal konut mega projesiyle halkın karşısına çıktı. Evet, 250 bin konut ülke çapında, İzmir'de ise 12.500 konut şu anda proje içerisinde açıklandı. Bakan öyle bir açıkladı ki emlak komisyoncularına taş çıkarır nitelikteydi. TOKİ'nin bundan önceki projelerini ve bu projesini bugün konuşacağız. Ben hemen konuklarımı size tanıtmak istiyorum. İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı Eylem Ulutaş Ayatar ve Mimarlar Odası İzmir Şube Başkanı İlker Kahraman. Programımıza hoş geldiniz diyorum öncelikle. Hemen Eylem Hanım, ben sizinle başlamak istiyorum. Sizin de devamlı gündeme getirdiğiniz konulardan bir tanesi. TOKİ projeleri, bugüne kadar yapılan TOKİ projelerinde gelinen nokta neydi ve biraz buradan başlayarak devam edelim.
Evet. Aslında belki önce şeyi de ortaya koymak lazım. Neden böyle bir proje açıklanıyor şu anda? Tabii ciddi bir ekonomik krizin içerisindeyiz. Bu bir geçim sorunu, işsizlik ortada ve artık bu işsizlik, ekonomik kriz bir barınma krizini ortaya çıkartıyor. Kira artışları, satın alma noktasında orta gelir düzeyi diyeceğimiz, alt gelir düzeyi diyeceğimiz kişilerin bu konutlara ulaşamama durumu söz konusu. Ve özellikle tam bu eğitim dönemi açıldığı zaman öğrencilerin barınma krizi, ciddi bir aslında ortada kriz var şu anda.
Evet.
Bu kabul ediliyor. Bu projelerin açıklanmasıyla aslında böyle bir sorunun olduğu açığa çıktı ve bu kabul edildi. Dolayısıyla bir hamle olarak görmek lazım bunu. Doğru bir hamle mi, yapılabilir bir hamle mi? Bunu konuşmak lazım dediğiniz gibi. Şimdi TOKİ'nin daha önce yaptığı projelere baktığımızda birkaç veri ifade etmek isterim. Kendi sayfasında 1.200 civarında, 1.200.000 civarında bir konut 20 yılda yapıldığı ifade ediliyor ama evet, AKP dönemini kapsayan bir dönem.
Bu AKP döneminde.
Ama bunda da bir çelişki var. Yani kendi sayfasındaki ifadeler bu sayıyı göstermekle beraber başka yerlerdeki kaynaklardaki verilere baktığımızda işte nedir? İşte kalkınma planında ya da deprem sonrası mecliste oluşturulan bir komisyon vardı. Oradaki raporu incelediğimizde Ya da TÜİK verilerine baktığımızda o sayıyı tam olarak tutturamıyoruz diyebilirim. TOKİ'nin kendi sayfasında baktığımızda da sayıları alt alta topladığımızda da ortada aslında bir belirsizlik var. Yani o sayı doğru bir sayı mı? Ondan çok emin değiliz. Ama baktığımızda işte son 20 yılda işte 500 bin ya da 700 bin civarında bir, ki arada çok açık aslında bu söylediğim şey de çok açık bir şey.
Evet, büyük bir rakam.
Yani net ifadeyi veremiyoruz aslında.
Hı hı.
Ama tahmini tüm hepsini toplayalım, bölelim, ortalamasını yapalım. Bu civarda bir konut ürettiği ifade ediliyor. Şimdiki sosyal konut projesine bakalım. 5 yılda 500 bin konut yapılması, 2 yılda 250 bini yapmak, İzmir'de de 12.500'ünü yapmak ne kadar gerçekçi sayılarla aslında önce bu ekonomik krize ve belirsizlik durumuna baktığımızda inşaat maliyetlerindeki şu anda ekonomideki belirsizlik, para politikalarını düşündüğümüzde şu anda ne kadar gerçekçi olduğunu sorgulamamız gerekir diye düşünüyorum.
Eylem Hanım, ben hemen size buradan bir soru sormak istiyorum. Bir asgari ücretli, kira ödeyen bir asgari ücretli. Tabii rakamlar sizde daha net. Ne kadar bu sosyal konutlara ödeme yapacaklar? Mümkün mü?
Evet, 2+1 için 2280 lira denilmişti. 3+1 için 3187 liralık bir aylık ödemeden bahsedilmişti. Ama ikinci gün büyük şehirlerde bunun daha farklı olacağı ifade edilir. Bir anda bir artışla karşılaştık aslında. İzmir için de aynı şey geçerli. Ve memur maaşına endeksli. Şimdi normalde biz konut kredisi aldığımızda nasıl oluyor? O aidatlar, ödeyeceğimiz krediler sabit gidiyor, değil mi?
Sabit oluyor.
Faizini başta alıyorlar sonradan ama sabit bir ödemeyle karşılaşıyoruz.
Evet. Hı hı. Tabii tabii.
Şimdi bu ödemeler artarak gidecek. Dolayısıyla
Hiç hesapladınız mı? Ne kadara denk gelecek bir daire? 2+1'lik bir daire.
tam bir hesabını yapmadım açıkçası.
Evet.
Ama 20 yıllık bir ödeme planı düşündüğümüzde aslında şu anda açıklanan rakamla çok daha farklı bir hani karşılaşma durumu, farklı bir durumla karşılaşma durumumuzun olduğu görülüyor. Çünkü giderek artan bir ödeme durumu var. Asgari ücretliye gelelim. 16 bin liranın altında geliri olan kişiler buna hak kazanabiliyor, başvurabiliyor.
Başvurabilecek.
Çok sayıda başvuru var şu anda ifade edilen kadarıyla. Bir tabii kura olacak burada. Tabii bu kuranın nasıl olacağı konusunda soru işaretleri var. Ve bir asgari ücretliyi düşünelim artık. Şu anda kirada oturuyor asgari ücretli.
Evet. Yani 3.000 lira bir kira verse.
Çünkü kirada oturan kişi zaten mülk sahibi olan birisi başvuramıyor.
Evet.
Bir kira demek ki ödüyor şu anda.
Hı hı.
Bunu ödeyecek, bu bedelleri ödeyecek. Bugün konuşalım. Kira bedellerine bakalım İzmir'de. 3000 en iyi diyelim.
Yani
3000 civarında bir kira ödesin.
biz yine düşük tutuyoruz rakamı.
Ortalamayı yapalım. Düşük tutuyor. Ortalama. Hani, onu diyelim. 3000 civarında bir ödeme yapacak. Hadi 2+1 alsın. 2000 civarında da şu anda ödeme yapacak. Kalan para ortada. Ne yiyecek? Yani çocuğu okula gidiyorsa nasıl karşılayacak? Yani bir sürü gider söz konusu. Dolayısıyla aslında Alt gelir düzeyine yönelik olduğu ifade edilen bir proje bu. Ama onlar alamayacak bunu.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Ben hemen İlker Hocama dönmek istiyorum. Hocam kısa bir sürede bu projeye 4 milyon başvuru olduğu söyleniyor ve her başvuru sahibi 500 lira bir ödeme yapacak. Ama umutlar, balonlar ne kadar büyük olursa olsun gerçeklik 250 bin kişiyi bağlayacak. Ben size bu bağlamda şunu sormak istiyorum. Bir simülasyon yapmak istiyorum size. Size yaparsanız sevinirim. Şimdi örnek vereyim, İzmir'deki merkezler nerelerde yapılacak? Altyapısı var mı? Bunlar imar planlarında ne olacak? Altyapısı ne olacak? Söz sizde.
Şöyle sağ olun. Aslında değişik bir perspektif ve ben bir katkı sağlayarak başlamak isterim. Bu TOKİ'nin web sayfasında, aynı web sayfasının farklı sekmelerinde hedefler arasında 100.000 kadar farklar var. Yani aslında hedeflerin ne olduğu da belli değil. Ama şimdi şu dediğinizden de şuradan bir yola çıkarak gitsem aslında anayasada bizim barınma hakkımız belirlenmiş durumda 36. maddede. Herkes temel insani gereksinimlerini karşılayabilecek insan haysiyetine yakışır biçimde barınma hakkına sahiptir diyor. Evet. Şimdi barınma hakkına baktığımızda da yerleşmek, yaşamak için uygun şartlar bularak oturmak, çevresiyle uyumlu dirlik içinde yaşam. Şimdi bu da TDK'nın sözlüğünden. O zaman biz çevresiyle uyumlu ve yaşamımızı devam ettirecek bir barınağa ihtiyacımız var. Şimdi ama o barınak tabii ki elbette bizim diğer koşullarımızı da çevremizde uyumlu olma koşulunu da yerine getirecek. Demek ki bizim çeşitli sosyal donatılara ihtiyacımız olacak. İşte yaşadığımız yerin yakınlarında mutlaka bir itfaiye olacak, polis merkezi olacak, hastane olacak, ilkokullar, ortaokullar olacak ki yaşamımızı devam ettirebilelim. İşte alışveriş için marketler olacak gibi gibi veya sosyalleşme alanları olacak. Bunlar da bir planla belirleniyor. Aslında bunu bir plan dahilinde biz yapıyoruz. İzmir ve Manisa için 1/100.000 planımız var. Bunun altında 1/25.000 planlar belediyeler tarafından oluşturuluyor. Ardından da 5.000 ve binlerle bu planlama yapılıyor ve buna yönelik de altyapılar, gerekli donatılar, bunların hepsi hesaplanarak yapılıyor. Ama ülke olarak Devlet Planlama Teşkilatı'nı kapatmış bir ülkeyiz biz. Planlama sevmiyoruz Ramiz Bey. <laughs> Yani biz bunu plansız yapmak istiyoruz. Plansız yaptığımızda da ben dedim oldu yöntemiyle yapıyoruz ve hani bu altyapıydı, üst yapıydı, bununla ilgili pek çok problem ortaya çıkıyor. Aslında TOKİ'nin Ankara'da yaptığı çalışmalara baktığınızda orada hayatın çok da iyi işlemediğini gösteren akademik çalışmalar var ve orada çeşitli yapılmış programlar var bu yaklaşımlar üstüne. Çünkü yaşam dediğiniz şey sadece uyumak veya vakit geçirmekle olmuyor. Onun etrafında başka bir yaşamın daha entegre olması gerekiyor. Ama bu dediğimiz Entegre hem sosyal donatı alanlarını hem gereklilikleri karşılayacak yaklaşım elbette bir plan dahilinde yapılıyor. Şimdi biz bu alanların nerelerde olduğunu, hangi, yani İzmir'de 12.500 tane olduğunu biliyoruz ama nerede tam lokasyon ve onun etrafındaki yapılaşma, onun altyapısıyla ilgili bilgiler ne yazık ki haiz değiliz. Ve bunlar bu sebeple de aslında pek çok problemin bizi beklediğini biliyoruz. Ama bunun normali nasıl olması gerekli derseniz bunun örneklerini de gördük. Şu anda da hala da görüyoruz İzmir'de aslında. Deprem konutlarının yapıldığı bölgelerde planlamanın içinde yer almamasından kaynaklı pek çok sorun ortaya çıktı ve çıkacak. Ve bu sorunlar da elbette bizim insan yaşamının devam etmesini sağlamak üzere ve demin anayasal hakta da okudum. Bizim bir sosyal varlık olarak yaşamımızı devam etmemizi sağlayacak bir yapılaşmanın olması gerekiyor. Ama buraların eksik olduğunu daha önceki örneklerden de biliyoruz. Peki neden oluyor? Belki bunu da tartışmak lazım. Aslında Eylem Başkan orada iyi bir vizyon açtı. Bunun olmasının sebebi seçimin yaklaşması muhtemelen. Bundan önce bu pek aslında düşünülen de bir yaklaşım değildi. Ve bu bir şekilde de aslında 4 milyon kişi başvurdu ve bunların hepsi de belki hak sahipliğine haiz mi değil mi ve gerekli mi değil mi? Buna yönelik acaba bunu bir yatırım aracı mı olarak mı görüyorlar? Bunu daha çok barınma amacından daha ziyade yatırım aracı uygun fiyatlarla elde edebileceğimiz mümkündür. Çünkü bizde konut bir rant aracı olarak görünüyor. Yani ve bu rant aracı olması da tüm hücrelerimizde işlemiş durumda. Yani bizim bu sosyal devlet, sosyal yaşam haricinde bir konut rant aracı olarak görünüp inşaat, hatta İstanbul Bienalinde çok hoş bir mahya vardı bir şey sergide. İki minare arasında inşaat ya Resulullah yazmışlardı. Durumumuzu aslında çok güzel özetliyor diye düşünüyorum. Ama bu tabii sadece konut alanını düşünerek yapılmış bir yaklaşımın başarılı olması ve onun bizim sosyal hayatımıza katkı sağlaması ne yazık ki mümkün değil. Peki 4 milyon başvuru neden oluyor? Bunun bir ihtimal düşüncem hem ihtiyaç sahibi vardır mutlaka ama ihtiyaç sahiplerinin işte alamayacağını örneklerle görüyoruz aslında. İhtiyaç sahibinin bu kirada oturan bir asgari ücretlerin bu konutları elde etmesi pek mümkün olmayacak. Ama bir yandan da ülkede bir işini halletme durumu var ne yazık ki. Yani o Turgut Özal'ın deyimiyle benim memurum işini bilirden başlayan bir sirayet var ve bu da rant paylaşımının her yere sirayet etmesiyle ve işini bilmekle tariflenmiş bir durum aslında. Burada ve kanıksanmış bir şey bu. Çünkü Türkiye'de bir iş halletmek biraz adamını bulmak ve onun üzerinden gitmek ve ranta ortak olmakla oluyor. Ve belki yani benim gördüğüm buradaki tablo biraz ranta en alt ekibi de dahil ederek paylaşımı belki de ortak etmek gibi görüyorum işin gerçeği. Çünkü elbette ki devletin, sosyal devletin vatandaşlarına barınma hakkını karşılayacak konut yapması son derece doğrudur. Ama bu konutu bilimin, beşeri bilimlerin ışığında tasarlanmış halde ve tüm eksiklerini tamamlayacak halde yapması zorunludur. Ama biz değil projeleri görmek, değil projeleri denetlemek, nerede yapılacaklarını bilmeden biz bunlar hakkında konuşmak durumunda kalıyoruz ki bu işin erbapları olarak.
Bu program da aslında bir simülasyon gibi oldu değil mi? Yani nerede olduğu belli olmayan, altyapısı olmayan vesaire. Ama sonuç itibariyle bilgilendirme tabii çok önemli.
Konuşuyoruz ama neyi konuşuyoruz?
Bu simülasyona 4 milyon kişi de inanmış.
İnanmış, evet.
<laughs> Yani asıl buradan kaynaklanıyor.
<laughs> Ben hemen Eylem Hanım'a dönmek istiyorum. Bir inşaat mühendisi olarak TOKİ'nin bundan önce yaptıkları, özellikle İzmir'deki işte deprem konutları proje alanlarındaki evleri teslim aldı insanlar ve içlerine girdiklerinde aslında beklediklerinin çok daha gerisinde bir sürü tadilatlarla karşılaştılar vesaire. Buradan izleyicilere, bu sosyal projeden düşünenlere bir inşaat mühendisi olarak ne söylemek istersiniz?
Şimdi TOKİ kalitesi diye bir şey vardır, duymuşsunuzdur.
Evet.
Yani, ama çok olumlu bir izlenim de değil bu maalesef. Aslında esas amacı sosyal konut üretmek, alt gelirliye yönelik konut üretmek amacıyla kurulan bir yapı var. Ama ağırlıkla rantın yüksek olduğu yerde ve lüks konutlar üreten bir pozisyonda.
Evet.
2002'den itibaren rantın olduğu yerde, ondan sonra işte okullar, hastaneler gibi yani biraz daha deprem olduğunda deprem konutları gibi inşaat faaliyetleri yürüten bir yapı var burada.
Evet.
Şimdi tabii esas buradaki kritik olan şey şu, yani güvenli yapı kavramı dediğimiz şey mühendislik hizmeti almış yapıdır ve özenli imalatı gerektirir bu.
Hı hı.
Maalesef şu anda her proje alanı için bunu söyleyemiyorum çünkü yerinde tespit olmadığı için somut konuşamam.
Hı hı.
Ama gelen verilere baktığımızda, gelen görüntülere baktığımızda ve zaman zaman açıklama yaptık zaten İnşaat Mühendisleri Odası olarak, özensiz imalatların olduğu maalesef faaliyetleri, yapım faaliyetlerini gördük. Dolayısıyla eğer olur da hak kazanırlarsa, böyle bir yapının içerisine girerlerse, kendileri için alıyorlarsa o yapıyı ve kullanacakları, barınacakları yapıysa o vatandaşlar için söyleyeyim, o mühendislik hizmetini verildiğine dair hani garanti istesinler, takip etsinler.
Ve bunun da ısrarcı, bu konuda da ısrarcı olsunlar aslında.
Yoksa hayal kırıklığına uğrayabilirler.
Yoksa hayal kırıklığına uğrama ihtimalleri çok yüksek. Mevcut yapılanları gördüğümüzde yani bunu özen göstermeleri gerektiğini ifade edebilirim ben.
Çok teşekkür ediyorum. İlker Hocam, hemen kısaca size dönmek istiyorum. 2023'ün Haziran'ı, Mayıs, Haziran dedikleri bir seçim atmosferi var. Seçim atmosferinde Cumhuriyet tarihinin belki de en büyük konut projesini açıklayan iktidar bundan sizce ne çıkarım yapmak istiyor? İsterseniz bir mimar, belki sizi zorluyorum ama bunu sizden almak istiyorum.
Her seçimde bizde olmayan petrol kaynaklarının olduğunu öğrenmiş, hatta Ay'a çıkacağımızı duymuş insanlarız. <laughs> Bu da bence biraz öyle bir yaklaşım. Yani çünkü Eylem Hanım sayılarla, örneklerle bunun net olarak tespitlerini yaptı aslında. Kaç yıl içinde ne kadar konut elde etmişiz ve bunu yapma şansımız. Ve şöyle bizim işlerimizde şöyle bir şiar vardır Ramiz Bey. Hem iyi hem güzel hem de ucuz bir yapı olamaz. Bunun aynısını hepsini bir arada elde hem iyi hem hızlı hem ucuz bir yapı elde edemezsiniz. Bunun en fazla ikisini bir arada elde edebilirsiniz. <laughs> Yani hızlı ve ucuz ama iyi olmaz. <laughs> İyi veya hızlı ama bu sefer ucuz olmaz. <laughs> Yani şimdi bunu aklımızda tutarak hareket etmeyiz. Bu hep doğrudur ama yani bu üçlüyü bir arada bulma şansınız hiçbir zaman olmaz. Şimdi ve bu deneyimle de sabittir. Şimdi ama bizim dediğimiz, biz bunu hızlı, ucuz ve güvenli yapacağız gibi bir isteğimiz var. Bu sefer bunların olma ihtimalini pek gerçekçi görmüyorum ben. Ama demin dediğim gibi yani bir sosyal devletten bizim beklentimiz elbette ki, ama bir kentin ne vaat etmesi gerektiğini de aklımızda tutarak, yani vatandaşın nasıl bir yaşam hak ettiğini aklımızda tutarak bu yaklaşımları yapmalıyız. Bunları yaptığınızda zaten bizim gibi meslek örgütlerinin, meslek gruplarının işin içinde daha fazla olması gerektiğini net olarak söyleyebiliriz. Bu kent planlama işi aslında 21. yüzyılın kentinin nasıl olacağını belki oturup tartışmalı, onun üzerinden yaklaşımları elde etmeli ve bu yaklaşımlara göre gitmeliyiz. Çünkü pek çok yapılması gereken şey var. Mesela artık Avrupa'da araba kullanılmayan kentlerin nasıl yapılması gerektiği tartışılıyor örneğin. Çünkü karbon ayak izini azaltıp sağlık için yürümeyi özendirecek ve kentleri daha sağlıklı hale getirecek yapılaşmalardan bahsediyoruz. Şimdi bunlar neden Türkiye'de olmasın? Ama baktığımızda bizim bu depremde biliyorsunuz adliye binamızda büyük ağır hasarlar oldu. Ama kaç yıllık bir bina olduğuna baksanız herhalde Eylem Hanım benden daha iyi bilebilir. O 20 yıllık bir ömrü ya var ya yok.
Yani binanın. Şimdi ve oldukça büyük bir yapıydı. Hani bunlar üzerinden baktığınızda aslında bizim yaklaşık olarak dikkat etmemiz gereken şeyler ortaya çıkıyor diyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum ikinize de. Özellikle kamuoyunda büyük mega sosyal konut projesi diye ifade edilen bir projeyi sizlerle simülasyon üzerinden de olsa masaya yatırdık. Evet, İlker Kahraman'ın dediği gibi ben dedim oldu ya da genel ifadeyle ben yaptım oldu projesini bugün konuklarımızla konuştuk. Bir sonraki Smyrna'dan İzmir'e kentin gündeminde buluşmak üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum.